Evet, değerli basın mensupları, dün akşam e, Bakanlar Kurulu olarak bugün olağanüstü bir Bakanlar Kurulu toplantısı yapma kararı almıştık. Bu karar çerçevesinde yapılan olağanüstü Bakanlar Kurulu toplantısında az önce itibariyle alınan kararları sizlerle paylaşmak istiyorum, kamuoyuyla paylaşmak istiyorum. E, ve şunu da vurgulamak istiyorum. Toplantı aslında sona ermedi. Daha değerlendirmeye devam etmemiz gereken konular vardır. E, toplantı devam edecektir. E, ben bu açıklamayı yaptıktan sonra e, öncelikle şunu vurgulamak istiyorum. Dünyanın e, başkaları kabul etmek istemese de parçası durumundayız. Ve e, bütün dünya şu anda böyle bir krizi yaşıyor. Dünyanın sorunu bu ve ülkemizin de sorunu aynı zamanda. E, bütün dünyada yapılan çağrılar, gerek Dünya Sağlık Örgütü'nden yapılan çağrılar, gerekse Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinin dün akşam itibariyle yapmış olduğu çağrı, radikal ve agresif tedbirleri hemen şimdi alın şeklinde çağrıdır. Bunu bütün vatandaşların e, dikkate e, alması gerektiğini düşünüyoruz. Öte yandan panik yapmadan e, dünyadaki başka ülkelere göre belki çok daha iyi durumda olabiliriz. Dolayısıyla ne kadar tedbirli olursak e, riski azaltırız diye düşünüyoruz. Bu bağlamda hem dışarıdan gelecek olan riski azaltmak hem de içeride yayılma riskini azaltmak ve önlemek için e, bir takım tedbirler e, alma yoluna gittik. Kuşkusuz burada e, kısa bir süre önce sağlık alanında yaşadığımız talihsiz hastane yangınını da e, dikkate alarak tedbirlerimizin e, kademeli olarak yeniden gözden geçirilmesinin de gerekli olabileceğini hatırlatmak istiyorum. Bugün e, Bakanlar Kurulu'nda az önce itibariyle almış olduğumuz kararlar aşağıdaki gibidir. Birincisi, e, Akyar ve Yeşilırmak geçiş kapılarını yirmi iki Mart tarihine kadar kapatma kararı aldık. E, bundan bir süre önce, yaklaşık bir saat kadar önce e, Birleşmiş Milletler yetkililerine de e, spesifik bilgi vermeksizin genel anlamda e, bazı kapıları kapatacağımız yönünde bilgi e, vermiştik. E, şu anda e, spesifik olarak söylüyorum. E, Akyar ve Yeşilırmak kapılarını yirmi iki Mart tarihine kadar kapatma kararı aldık. O tarih geldiğinde e, bu kararı tekrardan e, değerlendireceğiz, gözden geçireceğiz. Şu an itibariyle e, üç geçiş kapısının e, açık kalacağı e, noktasını da vurgulamak istiyorum. Metehan, Ledra Palace ve Beyarmudu şeklinde. E, iki, Ülkemize daha önce almış olduğumuz bir karar e, çerçevesinde ülkemize beş farklı ülkeden, yani İtalya, İran, Irak, Çin ve Güney Kore'den e, gelişleri durdurmuştuk biliyorsunuz. E, buna ilaveten Dünya Sağlık Örgütü'nün açıklamış olduğu rakamları da dikkate alarak Fransa, İspanya, Almanya, Yunanistan, A B D, İsviçre, Japonya, Norveç, Hollanda, Danimarka, İngiltere, İsveç, Hong Kong, Belçika, Singapur, Avusturya, Katar ve Bahreyn'den gelecek olan yolcuların ve bu ülke vatandaşlarının e, tüm kara, deniz ve hava giriş kapılarından girişini yasaklamış durumdayız. Bu ülkelerden ülkemize seyahat edecek olan vatandaşlarımız ile ülkemizde muhaceret izinli olanlar ülkemize girebileceklerdir. Ancak girişleri ertesinde on dört gün boyunca evlerinde gözlem altında tutulacaklardır. Buna uymayanlar aleyhinde bulaşıcı hastalıklar yasası kuralları uyarınca bir süre önce yürürlüğe girmişti biliyorsunuz. Sağlık Bakanlığı gerekli bütün tedbirleri alacaktır. Bu uygulama e, bu gece itibariyle, gece yarısından itibaren yürürlüğe girecektir. Ve bu uygulama bir Nisan iki bin yirmi tarihine kadar yürürlükte kalacaktır başlangıç itibariyle. Eğer ihtiyaç hissedilirse daha e, erken bir tarihte değerlendirme yapılacak ve bu karar değiştirilebilecektir. Ama bu an itibariyle e, alınan karar bu yöndedir. üç. Tüm okulların kreşten üniversiteye, tüm eğitim kurumları, dershane ve etüt merkezleri de dahil, önceden açıklanan e, tatil süresini yirmi, yirmi iki Mart tarihine kadar uzatıyoruz. Ayrıca üç Nisan iki bin yirmi tarihine kadar tüm okullardaki bütün sportif, kültürel ve sosyal aktiviteleri de askıya alıyoruz. dört. Tüm sinema, tiyatro, konser, festival ve diğer kitle toplantıları, miting gibi yirmi iki Mart tarihine kadar e, iptal edilecek. Vatandaşlarımıza da zorunlu olmadıkça yurt dışına gitmemeleri ve çok sayıda kişinin toplu olarak bulunduğu ortamlarda bulunmamaları yönünde çağrı yapıyoruz. Tavsiye nitelikli.
Beş. Tüm spor müsabakalarını yirmi iki Mart tarihine kadar e, iptal ediyoruz. Bu tarih ertesinde devam edecek şekilde yeniden takvimlendirme çalışması yapılacak. Altı. Yabancıların yeni çalışma ön izni almaları yirmi iki Mart tarihine kadar durdurulacak ve bu uygulama yarından itibaren uygulamaya konulacak. Yedi. Mal ve hizmet e, hizmetlerin düzenlenmesi ve denetlenmesi emirnamesinde az önce itibariyle bir değişiklik yaptık. Bakanlar Kurulu bu e, yaptığı değişiklikle maske, eldiven, tıbbi maske, dezenfek, deze, dezenfektanlar, antiseptikler, alkoller, alkollü içecek hariç alkoller, bu e, ürünleri, bu e, malları denetimli mal olarak ilan etme kararı aldık. Tıbbi maske, eldiven, dezenfektanlar, antiseptikler ve alkoller. Alkollü içecek hariç. Denetimli mal e, olarak ilan ettik. Bundan böyle piyasada bunlara fahiş fiyat uygulayacak olan veya stoklama yoluna e, gidecek olanlara karşı, yani bir başka ifadeyle fırsatçılara karşı e, somut tedbirler uygulayabilmek ve cezalar uygulayabilmek e, üzere Ekonomi ve Enerji Bakanlığı e, görev üstlendi. Zaten mevcut e, mevzuat çerçevesinde. E, bu ilan ertesinde artık e, çok daha ciddi cezalar kesilmesi de mümkün olabilecek. E, değerli basın mensupları, kuşkusuz kamunun ve e, yürütme olarak hükümetin alacağı başka tedbirler de olacak. Bakanlar Kurulu toplantısı devam ediyor. Burada önemli olan şey sadece devletin tedbir almasını beklemek değil, her bir bireyin kendisinin temkinli ve tedbirli olmasıdır. Tabii ki hayat devam ediyor. Tabii ki olağanüstü hal ilanı gibi bir şey söz konusu değil. Buna benzer e, sosyal medyada yazılanlar var. Ama olağanın dışında bir e, durum seyretmekte e, olduğu için e, tedbirler almak durumundayız. Ama kamunun alacağı tedbirlerin dışında bireyler kendi tedbirlerini almalıdırlar. Kendi hijyen e, kuralları çerçevesinde kendi hayatlarını bir gözden geçirmelidirler. E, toplu ve kalabalık mekanlarda bulunmaktan e, olabildiğince imtina etmelidirler. Ve zaten diğer e, alınması gereken tedbirler de sağlık alanında uzman kişiler tarafından e, son birkaç gündür detaylı olarak açıklanmaktadır. E, dediğim gibi önümüzdeki saatlerde veya günlerde Bakanlar Kurulu yapacağı değerlendirme ile başka bazı tedbirleri de yürürlüğe koyabilecektir. Bu aşamada sizinle paylaşabileceklerim e, bundan ibarettir. Toplantı ertesinde ihtiyaç duyulursa, e, gerekli olursa e, bir e, açıklama daha yapılacaktır değerli arkadaşlar. Buyurun.
Teşekkür ederim. Son, şu ana kadar bir tane kesinleşmiş vaka vardı ama bir takım söylentiler vardı. Ee, koronavirüs şüphesiyle karantinaya alınmış başka kişilerin de olduğuna yönelik, buna ilişkin bilginiz var mı ya da?
Az önce e, itibariyle e, bizim açımızdan değişen bir e, bilgi yok. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ndeki vaka bağlamında yeni bir gelişme e, en, e, benim bilgimde yok. E, Sağlık Bakanlığı bu konuda zaten e, bir başka gelişme olması durumunda mutlaka kamuoyuna bunu açıklar. Lütfen herkes sakin olsun. E, dedikodu şeklinde sosyal medyada e, vaka sayısıyla ilgili ara ara yazılan spekülatif şeylere lütfen kimse inanmasın. Çünkü zaten Sağlık Bakanlığı bu konuda hem yetkilidir hem de bu bilgiyi kamuoyuyla paylaşma konusunda sorumludur, yükümlülüğüdür. Dolayısıyla birisinin bu ve benzeri konularda bilgi gizleme diye bir durumu söz konusu olamaz. Herkes rahat olsun lütfen bu konuda. Birbirimizden gizleyeceğimiz bir şey yoktur. Çünkü bu önemli bir e, meseledir, dünyanın meselesidir. Gizlenecek bir mesele değildir. Neyse onu kamuoyuyla biz paylaşıyoruz. Sakin olalım lütfen. Bir ilave bilgi daha vereyim. Dün e, bir otelimizin karantina e, altında bulunan turistlerin dışarıya çıkışlarıyla ilgili e, yapılan ihbarı Polis Genel Müdürümüzle birlikte dün gece yarısı e, değerlendirdik. İlave bazı tedbirler de alındı. Bakıldığında aslında e, o bölgedeki dışarıda e, yürüyüş yapan turistlerin karantina altına alınan otel değil, onun yanındaki otelden aslında tesislerden ayrılan kişiler olduğunun da tespiti yapıldı. Bize bunun bilgisi verildi. E, biz peyderpey bilgi bize geldikçe veya bazı ihbarlar geldikçe bunu değerlendiriyoruz. Otoritelerimizle görüşüyoruz. Dün ben gece yarısı Polis Genel Müdürümüzle bu konuyu ele aldım ve zaten bir denetim de yapıldı. E, bunlar tabii ki önemli bilgilerdir ama e, biz hükümet olarak bu ve benzeri ihbar veya bilgi geldiğinde biliniz ki hakikaten ciddiye alıyoruz ve ciddi anlamda takip ediyoruz ve adım atıyoruz. İçiniz rahat olsun bu konuda. Buyurun.
Efendim, yirmi iki Mart diye bir tarih söylediniz ve yeniden değerlendireceksiniz. Okullar, kafeler ve diğer tedbirlerle ilgili. yirmi iki, yirmi iki Mart dediğiniz tarihten sayarak Cumhurbaşkanlığı seçim gününe yaklaşık otuz beş gün gibi bir zaman kalıyor.
İnanın hiç e, Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili hiçbir şey düşünmedik ve konuşmadık ama e,
Cumhurbaşkanlığı seçiminin tarihi değiştirme, erteleme, oylama gibi bir şey de gündeme gelebilir mi?
Bakanlar Kurulu buna ilişkin e, bir özel değerlendirme yapmış değil, al, e, alınmış bir karar da söz konusu değil. E, hiçbir şey gerçekten kamu sağlığından, toplumun sağlığından daha önemli değil. E, Böyle bir bu süreci doğru ve sakin ve iyi yönetmek lazım. Bu süreç doğru yürütülsün. Şartlara o gün geldiğinde, e, tarih yaklaştığında bakılır. Bence ne gerekirse o yapılır. Bugün için baktığınızda anayasamızda genel seçimlerin ertelenmesiyle ilgili açık hüküm var. Cumhurbaşkanlığı seçimleriyle ilgili açık hüküm yoktur ama önemli olan gerçekten bir seçim veya kimin nereye seçildiği değil, gerçekten kamu sağlığı ve kamu güvenliği ve kamu düzenidir şu anda. Çok net. Buyurun.
Efendim, e, sinema ve tiyatrolardan bahsettiniz bu yirmi iki Mart'a kadar olan süreç içerisinde. Peki buna kasinolar da dahil olacak mı ve ibadethaneler?
Kasinolar içerisindeki e, konserlerin de dahil olacağı noktası netleştirildi. E, ibata, ibadethane e, konusu bir değerlendirme yapıldı. Bizim e, bu yönde karar almak yerine ilgili mesela Din İşleri Dairesi Başkanlığı ile bir istişare e, içerisinde olmayı tercih ettik. Bu istişare de yapıldı. Belki şimdi devam edecek olan toplantıda ona ilişkin bir şey de söylenir ama o istişare yapıldı ve yapılmaya da devam ediliyor. Yani e, değerlendirilen konulardan birisi olduğunu bilmenizi isterim. Bu aşamada alınan bir karardan bahsedemem ama. Son bir soru alalım ve ben toplantıya geçeyim.
E, Efendim şimdi tüm charter seferleri şeklinde hani uçuşların bir Nisan'a kadar durdurulduğunu söylemiştiniz.
Evet.
E, fakat ülkede kalan turistlerin durumu söz konusu. Başta Alman turistin dahil olduğu yüz kırk bir kişilik kafilenin bunların ülkelerine geri gönderilmesiyle ilgili prosedür nasıl işleyecek?
Ona dair değerlendirme birazdan yapılacak. Çünkü bir kere karantina, karantina altında olmayan, gözetim altında olmayan yerlerde bulunan turistlerin peyderpey ülkelerine dönüşleriyle ilgili bir sıkıntı yaşanacağını düşünmüyoruz. E, onu da zaten organize edeceğiz. Ama e, gözetim, denetim ya da karantina altında alınan e, binalarda bulunan turistlerin on dört günlük süre tamamlandıktan sonra mı yoksa öncesinde özel tedbirler alınarak mı kendi ülkelerine dönecekleri meselesi henüz netleşmiş değildir. E, bununla ilgili olarak bütün ilgili yetkililerle de e, temas ediyoruz. Paydaşlarla da temas ediyoruz. Çünkü turizm sektöründe bir takım paydaşlar var bu konuda biliyorsunuz. E, bunu değerlendiriyoruz. O konuda henüz karar almadık. Birazdan devam edecek toplantıda esas gündem maddelerinden bir tanesi tam da bu sorduğunuzdur. Şimdilik e, sabrınız için hepinize çok teşekkür ediyoruz hükümet olarak. Biz toplantımıza devam ediyoruz. E, tekrardan vurgulamak istiyorum. Vatandaşlarımızın içi rahat olsun. Panik yapmayalım, evet, ama herkes tedbirli olsun. Çünkü dünyanın içinde bulunduğu bir krizdir bu. Ama e, ülkemizde hayat devam ediyor. E, hayatın durması diye bir şey söz konusu değil. Bu tedbirler ve belki başka ilave tedbirlerle sakin ve makul bir çizgide yürümeye devam edeceğiz. E, çok teşekkür ederim. Sağ olun.